Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte elektronik paketini açacağız. Böyle önü. Bunlar ev değil. Tablet, telefon. Burada da Elif Ağacı yazıyor. Burada da kalp çünkü adım Elif Ağacı. Burada da yıldız, ay. Bakın ay. Ve Elif Ağacı. Okuyamanlar için söylüyorum. Burada kalp, burada da yıldız. Şimdi paketimizi tanıttığımıza göre açalım. Hop. Şöyle açıyoruz. Ay. Aa, açılmıyor. Arkadaşlar açtık. Açamamışız. Çok sıkı bantladım. Bantlamadım aslında. Yapıştırdım ama. Ay. Ah. Bir. Şöyle bir ay. Şöyle bir ördek. Sonra Esma var yanımda. Canı görünmek istemediği için görünmüyor.
Görünmek istiyorum ama hem böyle duruyorum hem de böyle geliyorum.
Çünkü o biraz şey görünmek istemez. Burada da bir ördeğimiz var. Çok renkli.
Evet arkadaşlar, ben birazcık görünmek istemedim.
Burada da dedenin bahçesi. Okuyabilenler için değil. Burada ağaç. Ne ağacı bilmiyorum. Çizdim ama. Burada da benim yaptığım.
Bence o domates ağacı. Ya da elma.
Neyse. Böyle bir iPhone X yaptım.
O iPhone X çok güzel.
Yakışmış. Sonra bu ne? Tabletim yani. Böyle. Bu da televizyonum.
Tablet de ne kadar.
Sonra daha bitmedi. Bu da küçük telefon.
Aa, küçük telefon bak.
Bu da kumanda şöyle uzun. Sonra da minik kumanda. Bay bay arkadaşlar, paketimiz bu kadar. Lütfen bir like atın. İsteyenler bizi takipte edebilir lütfen. Bay bay.
Bye bye.